Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün vizyon projelerinden biri olan Asar Deresi projesi deprem ve sel gibi olumsuzluklar yaşanmasına rağmen aksamadan devam ediyor. Düzce Belediyesi tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında köprü ayaklarının beton kısımları tamamlanırken proje yapısında güvenlik katsayısının arttırılması sebebiyle çalışmalar kontrollü şekilde ilerliyor. Daha önce konu hakkında açıklamada bulunan Başkan Özlü, Asar Deresi üzerine inşa edilecek çelik köprünün beton ayaklarının 8 şiddetinde 1 dakika sürecek sarsıntıya dayanacak kabiliyette inşa edildiğini belirtmiş. Aynı şekilde Asar Deresi'nde tam debi akış olması halinde de projenin zarar görmeyeceğini açıklamıştı. Teknik incelemeler yapımın her aşamasında devam ederken köprü imalatının Ankara'da yapıldığı ve 3 aylık süreç içerisinde çelik aksamların %95 oranında tamamlandığı açıklandı. Başkan Özlü'nün aktardığı bilgilere göre köprü ayaklarında çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte 15 gün içerisinde sevkiyat yapılacağı, kademeli olarak köprü inşaatının başlayacağı belirtildi.